Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir kitap videosuyla karşınızdayım. Bu sefer arayı çok fazla açmadım. Bu bir kitap alışverişi videosu. Son 2 ayda aldıklarımdan bir seçmece yaptım ve sizlere tanıtmak istediğim bazı kitaplar var. Onları göstermek istiyorum. Hemen başlayalım. İlk olarak herkesin bildiğini düşündüğüm bir Marquez kitabıyla başlayacağım. Kolera Günlerinde Aşk. Ben henüz okumadım. Marquez'den şu ana kadar sadece bir kitap okumuştum. Kırmızı Pazartesi. Onun dışında herhangi bir kitap okumadım. Kolera Günlerinde Aşk da listemde olan kitaplarından bir tanesiydi. Hangisini önce okurum bilmiyorum. Birkaç kitabı daha var bende ama bu da elimde olsun istedim. Terk edilmiş bir sevgilinin yeni yetmelik yıllarından başlayıp yaşlılığının alacakaranlığına dek süren yarım yüzyıllık aşkını anlatıyormuş kitapta Marquez. 19. yüzyılın 20. yüzyıla dönüştüğü bir zaman dilimini kapsayan bitmeyen bir aşkı konu alıyormuş kitap. Epey de popüler bir eser zaten ve bunun da zamanında filmi yapılmıştı. Hesse'den sevdiğim yazarlardan bir tanesi Hermann Hesse. Onun Demian kitabını aldım. Hatta alt başlığı da var. Demian, Emil Sinclair'in Gençliğinin Öyküsü. Yine Kamuran Şipal çevirisi. Almancadan en ünlü çevirmenlerimizden bir tanesi. Burada da 10 yaşındaki Latince öğrencisi Emil Sinclair güvenli aile ortamının dışında sert ve acımasız bir dünya olduğunu erken fark eder. Kendini bulma yolundaki delikanlı din ve ahlak gibi artık inanmadığı kalıplarla birlikte baba evinden de kopar. Onun gençlik ve öğrencilik üzerine bir roman anlatısı bu Hesse'nin. Aynı zamanda kendisinin de o dönemki korkularını ve sorunlarını da yansıtan bir eser. Ben Siddhartha'yı okumuştum Hesse'den ve çok çok beğenmiştim. Bu kitapta yine aslında benzer sorgulamalar içeren bir kitap. Bu sefer bir gençlik öyküsü okuyoruz, okuyacağız umarım. O yüzden bunu da edinmek istedim. Hiç tanışmadığım bir yazar bu ama tanışmayı çok istiyorum. Bir öykü kitabı. Alice Munro, Bazı Kadınlar. Kanada Edebiyatı'ndan yine Nobel'li bir yazar. Bu arada gösterdiğim 3 yazar da Nobel ödülü almış yazarlar. Bu çevirinin sahibi de Cem Alpan. Bu bir öykü kitabı. Aslında yazarın en iyi öykülerinin derlendiği kitaplardan bir tanesi. 2009'da da Man Booker Uluslararası Ödülünü almıştı Alice Munro. Burada birkaç tane öyküsü yer alıyor. Yakınlarda kaybettik diye hatırlıyorum kendisini de. Hatta şöyle bir kontrol edeyim. Evet, 2024'te kaybettik. Çağımızın en güçlü kadın yazarlarından birisi olarak gösteriliyor. Ben de tanışmayı çok istiyorum. Belki bir öykü kitabıyla başlayabilirim. Biraz hacimli bir eser ama öykü olduğu için çok daha böyle parça parça ilerlenebilir diye düşünüyorum açıkçası. Bir diğer kitabım Can'ın Yenilerinden, Japon edebiyatından bir kitap. Benim en sevdiğim edebiyatlardan biri. Yasushi Inoue diye okuyacağım. Boğa Güreşi.
Bu geçtiğimiz hafta yayınlanan metinlerden bir tanesi. İnce bir roman aslında ama Japonya edebiyat tarihinde önemli bir yere sahip. 1949 yılında 22. Akutagawa ödülüne layık görülmüş bu kitap. Kawabata da romandaki baş karakterin kişiliği, psikolojisi ve romantizmi konularında yazarın olağanüstü bir üslubu olduğunu söylüyor. Onun arka kapakta da böyle bir sözü var. Tabii ki klasik bir Japon edebiyatı bekleyebiliriz aslında. Sade, anlaşılır, yalın bir üslupla aslında sıradan ama çok güzel olaylar anlatılacak diye düşünüyorum. Barış Bayıksel çevirmiş bu metni. Yiğit Okur'la ilk kez tanışacağım yazarlardan bir tanesi. Tekrar baskı yapan bir kitabını aldım. Hulki Bey ve Arkadaşları. Aslında adını duyduğum fakat hiç okuma gibi bir isteğimin olduğu bir yazar değildi. Fakat kendisinin öyküsünü okuyunca açıkçası mutlaka okumalıyım dediğim yazarlardan biri oldu. 1930'larda doğmuş aslında, epey yaşı da olan bir yazarımız. 2016 yılında vefat etmiş. 2003'te Haldun Taner Öykü Ödülünü almış. O Zaman Kim Söyleyecek Şarkıları adlı öykü kitabıyla, Deniz Taşları adlı romanıyla da 2016'da Yunus Nadi Roman Ödülünü almış. Aslında ödüllü bir yazar. Onun sevilen kitaplarından biriymiş bu Hulki Bey ve Arkadaşları. Biraz daha hacimli bir kitap. Ben de bununla başlamak istedim açıkçası. Bakalım 1955 yılının Eylül ayında geçiyor bu öykü. 6-7 Eylül olayları olarak bilinen toplumsal hafızamızın en derin izler bırakan ve bence Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en karanlık günlerinden birine tekabül eden 6-7 Eylül olaylarını da aktaran bir metin. Dolayısıyla benim ekstra ilgimi çekmiş bir kitap oldu. O yüzden ilk okumak istediğim metni bu olacak. O yüzden bunu seçtim. Bakalım Yiğit Okur'u öne almayı düşünüyorum hatta. Okuduktan sonra da mutlaka yorumumu paylaşacağım. Bir deneme kitabıyla devam edeyim. Yakın zamanda yeni kitabı yayınlanmıştı. Meltem Gürle'nin İrlanda Defteri ve bayağı da sevildi. Kendisinin ilk kitaplarından, belki de ilk kitabı Kırmızı Kazak. Bu 2016'da yayınlanmış. Yine hacimli bir deneme kitabı. Bu metni de çok övülüyordu kendisinin. İşte ayrılık, çocukluk, ilk gençlik, direniş, ölümsüzlük, insanlık gibi temaları ele aldığı pek çok denemeyi içeren bir metin. Denemeleri de kendi içerisinde bölümlere ayırmış. Açıkçası çalışmak istediğim kalemlerden bir taneydi. O yüzden bunu da listeme eklemişken aldım. Devam ediyorum. Paul Auster'dan Yalnızlığın Keşfini aldım.
Kendisinin bir romanı yine çok gündemde olmayan ama sevilen romanlarından bir tanesi. Geçen sene kaybettik Paul Auster'da. Son kitabı Baumgartner'ı yayınlamıştık ve ondan sonra da zaten kaybetmiştik. Onun Yalnızlığın Keşfi kapağı da muhteşem olan bu kitabını aldım. İlknur Özdemir çevirisi, yine iyi bir çeviri. Japon edebiyatından devam edeceğiz. Bu sefer yayın evi de değişiyor. İthaki'den bir kitapla devam edeyim. Mizuki Tsujimura diye okuyacağım. Aynadaki Yalnız Şato. Biraz hacimli bir roman. Bu da İthaki'nin yenilerinden. Çağdaş bir roman. Alper Kaan Bilir çevirisiyle yayınlanmış. Yazar da 1980 doğumlu, oldukça genç bir yazar. Geçtiğimiz aylarda yayınlanmıştı. 7 öğrenci ailelerinden ve arkadaşlarından kaçmak için odalarının karanlığına sığınmış. Okula gitmeyi reddediyor. Ta ki bir gün kendilerini muhteşem bir şatoda bulana kadar. Ama bu büyülü şatoda bir görevleri var. Saklı bir anahtar bulmak diye devam eden bir roman bu. Karakterlerin duygusal dünyalarına büyük bir şefkatle yaklaşıyor ve insanlara dokunmanın beklenmedik güzelliklerini ortaya koyuyor. İç içe geçmiş odalarda bilmeceler çözülmeyi beklerken capcanlı rüyalarla yürek ısıtan bu roman üzüntüyü ve küskünlüğü alıp neşeyi ve umudu müjdeliyor. Açıkçası böyle kitaplara da ihtiyacımız var. Klasik bir Japon edebiyatı tadında olursa gayet güzel bir roman olur diye düşünüyorum. Şimdi sevdiğim yazarlardan bir tanesi de devam ediyorum. Suat Derviş. Aslında bu onun biyografisi. Kendisinin kaleme aldığı bir biyografi değil. Liz Behmoaras diyeceğim. Kendisi Türkiye'de doğup büyümüştü yanılmıyorsam. O yüzden Behmoaras diye okunabilir. İstanbul doğumlu çevirmen, gazeteci ve yazar kendisi. Suat Derviş'in hayat hikayesini kaleme aldı. Bu biyografisi çok ünlü. Ben de ne zamandır istiyordum. Çünkü Suat Derviş'le ilgili çok fazla şey okudum. Kendi eserlerinden de okumalar yaptım. Fakat bir türlü onun hayatını böyle detaylıca okumamıştım ve çok da merak ediyordum açıkçası. O yüzden bu kitabı da edinmiş oldum. Fosforlu Cevriye ile devam edeyim. Suat Derviş'in en ünlü metinlerinden bir tanesi. Bende kitap karton kapaklı olarak yoktu. Onun özel bir baskısı yapıldı. Ben de bunu edindim hemen. Şömizi böyle çok tatlı, güzel bir şömizi var. Bu da sert kapaklı hali. Yine bu da çok güzel olmuş. Buraya da fotoğrafını koymuşlar Suat Derviş'in.
En bilinen fotoğraflarından bir tanesi. 1948'de tefrika edilmiş, kadınlar üzerine, dışlanmış öteki kadınlar üzerine yazılmış en önemli edebi metinlerden bir tanesi bu. Filme de çevrilmiş, sinemada da oynamış. Çok çok ünlü bir metin. Aynı zamanda İsmail Güzelsoy'un da Ateşi Okşayan Kadın başlıklı bir sunuşu da kitaba eklenmiş. Merakla okuyacağım. Yine Suat Derviş çok sevdiğim yazarlardan bir tanesi çünkü. Bu arada aralarda alıp okuduğum kitaplar da var. Bunlardan bir tanesi mesela epey postitli. Gülten Dayıoğlu'nun son kitabı. Bende Kalmasın, ismini unuttum kitabın. Son kitabı geçtiğimiz aylarda yayımlandı. Kendisinin yaşantı türüne ait diyebileceğimiz bir kitabı. Fadiş romanı biliyorsunuz Gülten Dayıoğlu'nun ilk romanı ve en ünlü metni, hala da en ünlü metin olmaya devam ediyor kendi edebiyatında. O metinde küçük bir Fadiş karakterimiz var ve zaten çoğumuzun da okuduğu bir metin. O metindeki kişinin yani Fadiş'in Gülten Dayıoğlu olduğunu öğreniyoruz. Zaten tahmin ettiğimiz bir şey ve okurları tarafından da daima soruluyormuş kendisine. O da Fadiş'in Fadiş romanından sonraki yıllarını anlattı. Hayatını almış aslında. Çok sancılı, zorlu ama bir o kadar da güzel bir hayatı olmuş Gülten Dayıoğlu'nun. Bugünlerde 90. yaşını kutluyor kendisi. Uzun ömürler diliyorum. Çok seviyorum kendisini. Hem tanışmamız mümkün olmuştu. Çok güzel sohbetlerimiz mümkün olmuştu. Hem de onun kalemini çok seviyorum. Onu okumayı çok seviyorum. Onunla büyüyen jenerasyonlardan biriyim ben de. O yüzden her kitabını çıktıkça okumaya çalışıyorum. Bu kitabını da yine öneririm. Gülten Dayıoğlu'nu seviyorsanız onun hayatıyla ilgili aslında çok güzel bilgiler edinebilirsiniz buradan da. Epey bir post-itlediğim yer oldu. Çünkü bana böyle çok dokunan, güzel gelen yerlerde olmuştu. Bu kitabı dediğim gibi alır almaz okumuştum. Yine alır almaz okuduğum kitaplardan bir tanesi Kiralık Akvaryum. Bu bir çocuk kitabı aslında ama ben çok çok beğendiğim için çok beğendiğim çocuk kitaplarını buraya koyuyorum. Koray Avcı Çakman'ın son metni. Koray'ın bu kitabını ben ekstra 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 beğendim. Yani çok hoşuma gitti. Çizgi romanların, geri dönüşümün, dostluğun iyileştirici gücüne odaklanıyor bu metinde. Okurken çok keyif almıştım. Hatta bir gün gibi kısa bir sürede okudum kitabı. Mutlaka tavsiye ederim. Hani yetişkinlerden ziyade çocuklara tavsiye edeceğim ama eğer çocuğunuz varsa mutlaka ya da almak istediğiniz bir çocuk kitabı olursa mutlaka önereceğim kitaplardan bir tanesi ortaokul seviyesinde. Onu da söylemiş olayım. Geçenlerde aldığım kitaplardan, herhalde en son aldığım kitaplardan biriydi bu. Bir söyleşi bu da. Saadettin Ökten ve Kemal Sayar'ın söyleşisi. Aslında bu bir seri.
Bu söyleşiyi bir seriye çevirmişler. Galiba 7 kitap. Ben 4. kitabı aldım. Her biri birbirinden farklı zaten. Farklı temalar işliyor. Gönül Sadasından Akisler diye bir seri bu. Dem bu demdir, saat bu saat. Burada Saadettin Ökten'le Kemal Tahir'in söyleşisini okuyoruz. Burada radyo sohbetlerinden oluşan bu serinin 4. cildi daha doğrusu. Mutlak hakikati ararken kaybolmayı da göze alarak başlıyorlar bu sohbete ve yüreklerin izinden gidiyorlar diye bir arka kapak yazısı var. Kısa sürede okumak istediğim metinlerden bir tanesi. TK kitaptan çıkıyor. Epey de bir okunmuş anlaşılan, 18.000 adete ulaşmış baskıda. Bir diğer kitabım İş Bankası Kültür Yayınları'nın Çağdaş Eserler dizisinden bir metin. Miguel Bonnefoy'un Mucit adlı kitabı konusu itibariyle çok ilgimi çekmişti. Zaten bu serideki kitapları almaya ve okumaya çalışıyorum. Burada 19. yüzyıl başlarında Avrupa'da kimse güneşle ilgilenmezken şehirler aydınlatılmak, yataklar ısıtılmak, kazanlar kaynatılmak için toprağın bağrından çıkarılan yüzlerce ton kömüre bel bağlarken hayatı boyunca gölgelerde yaşamış bir adam Augustin Mouchot adında bir mucit yüzünü güneşe dönüyor. 1825 yılında bir kilit ustasının oğlu olarak dünyaya geliyor. İlk 3 yılını yatakta geçiriyor. Sonra güneş ışısından faydalanmak, onu enerjiye dönüştürmek ve bunu başaran bir makine icat etmek istiyor. Onun öyküsünü anlattığı bir kitap çok çok ilgimi çekti. Bu tarz metinleri çok seviyorum. Bakalım bunu da beğenecek miyim? Göreceğiz. Bunun çevirmeni de söyleyeyim. Birsel Uzma. Çevirmenleri de söylemeye çalışıyorum. İki tane Japon klasikleri serisinden kitabım var. 49 ve 50. kitaplar. 49. Serinin 49. kitabı Ichiyo Higuchi'den Büyümek adlı bir metin. Bunu Melek Çelik çevirmiş. Japon edebiyatının ilk büyük kadın yazarlarından biriymiş kendisi. Bu seride hiç kadın yazar galiba okumamıştım. Bu da ilk olacak gibi duruyor. 50. kitap oldukça kalın bir hacimli bir kitap. Seride daha önce böyle bir hacimde kitap yoktu. Tanizaki'nin bir metnini basmışlar. Makioka Kızları, Zeynep Ebru Okyar'ın çevirisiyle serinin artık 50. kitabına gelmiş bulunuyor İthaki. Bunu da çıkar çıkmaz aldım. Ömer Seyfettin'in Kayıp Günlüğü bulundu. Sabri Koz'un hazırladığı bu metin Ömer Seyfettin'in Kayıp Günlüğü ve Von Sadelstein'in Karısı adlı başlığı taşıyor. Bu bir günlük, aynı zamanda içerisinde orijinal metinleri de koymuş. Zaten kitabın bir kısmı böyle ilerliyor. Bir kısmı da normal günümüz Türkçesiyle ilerliyor. Arkasında da geniş bir kaynakça ve dizin yer almış. Bunu da açıkçası çok değerli buluyorum. Çünkü Ömer Seyfettin gibi çok önemli, edebiyatımızın en önemli öykücülerinden, kurucularından birinin kayıp günlüğünün bulunması bence çok güzel bir edebiyat olayı. Bunun gündem olmaması çok üzücü maalesef ama en azından bu vesileyle ben de tanıtmış olayım. Mutlaka kısa sürede okumak istediğim metinlerden bir tanesi. Çünkü Ömer Seyfettin'i çok seviyorum. Bakalım burada nasıl bir günlük söz konusu. Ömer Seyfettin'in daha önce Balkan Savaşları günlüğü vardı aslında ama bu kayıp günlüğünde daha farklı temaları ele alıyor muhtemelen. O yüzden değişik olacak. Diğer kitabıma geçiyorum. Haşmetli Yosmalar, Osmanlı Tarihinde Yasaklar. İki kitabın birleşimi. Reşat Ekrem Koçu'nun iki metnini birleştirmiş Doğan Kitap. Bazı kitaplarında bunu yapıyor. İkişer kitabı bir arada basıyor. Reşat Ekrem Koçu inanılmaz sevdiğim tarihçilerden bir tanesi. Tarihin böyle magazinsel eğlenceli yanlarını da içeren metinleri var. Onun fırsat buldukça kitaplarını almaya devam ediyorum. Bu kitabını da edinmiş oldum. Diğer kitabım tanışmak istediğim yazarlardan bir tanesi. Şermin Yaşar, Kalk Yerine Yat öykü kitabı. Epey okunan öykü kitaplarından bir tanesi. Kapağı da değişmiş, bayağı da güzel olmuş. Burada pek çok öykü var Şermin Yaşar'ın bu metninde. Bakalım kendisiyle tanışma metnimiz olacak. Nasıl olacak göreceğiz. Yorumumu da yine tabii ki yapacağım. Bir diğer kitabım Norveç Edebiyatı'ndan Knut Hamsun'un Göçebe adlı oyunu. Behçet Necatigil çevirmiş bu metni. Muhtemelen Almancadan çevirmiş. O dönemde Hamsun'un eserlerini çok çeviriyormuş Behçet Necatigil ve hepsini de tabii Almancadan çeviriyordur diye tahmin ediyorum. İstanbul Radyosu'nda 12 bölüm halinde 24 Eylül 6 Ekim 1973 tarihleri arasında yayımlanmış. Behçet Necatigil'in aslında Göçebe romanını, Hamsun'un Göçebe romanını uyarladığı bir oyun bu. Aslında bir romandan oyun uyarlamış Behçet Necatigil. O yüzden aslında onun da en az burada tabii yazar kadar önemi var. O yüzden bakalım nasıl bir metin ortaya çıkmış. Göçebe'nin roman versiyonu da zannediyorum Timaş yayınlarından çıkıyordu. Birkaç yayın evinde daha olabilir ama Timaş'taki çevirisi iyiydi diye hatırlıyorum. Onu da hatırlatmış olayım. Bir diğer kitabım Dönmek, Selanik, İstanbul, Selanik üçgeninde giden Nihan Hassan'ın kitabı. Kendisi bir Sefarad Yahudisi. Kendi hayatını anlattığı metni bu. Son dönemde çıkan ama çok da bilinmeyen kitaplardan bir tanesi. Mundi'den çıkıyor.
Hayatta kalabilmek için inancını gizleyen Selanikli Yahudi bir ailenin gerçek hikayesini anlatıyor. Dönemin mübadele ve savaşlarla geçen gündelik hayatını saklı kalmış bir geçmişin içinden çekip çıkarıyor ve damıttıkları alışık olmadığımız bir perspektiften sunuyor diye bir arka kapak yazısı var. İlgimi çekti. Bu tarz hikayeleri çok seviyorum ben, özellikle anlatı hikayelerini. Gerçeklik payı da yüksekse çok da leziz bir metin. Son dönemin en popüler kitabı herhalde ama genelde popüler kitaplar bu kadar iyi olmuyor. Yine de bir şans vermek istedim. Kuang'ın Sarı Yüzü'nü de <laughs> almış oldum. Bakalım en kısa zamanda okumak istiyorum. Goodreads'te yılın en iyi romanı seçilmişti. İngiliz Kitap Ödülünü de almıştı kurgu kitabı olarak. Bakalım beğenecek miyim? Zaten hikayede çoğumuzun bildiği bir hikaye. Pandemi sonrası dünyanın halini çarpıcı bir biçimde gözler önüne seriyor. İlk sayfadan itibaren temposunu hiç düşürmeyen bir metin olarak ön plana çıkıyormuş. Böyle fikirlerine çok değer verdiğim insanlar genelde bu kitabı beğenmedi. Ama ben yine de bir şans vermek için aldım. Bakalım ben beğenecek miyim? Göreceğiz. Sel'den 3 tane kitap almışım. Dazai'nin Villo'nun Karısı. Bu Türkçedeki herhalde tek çevirisi bu kitabın. Esin Esen'in çevirdiği bir metin. Diğeri Soseki'nin Pirinç Kuşu. Çok sevdiğim yazarlardan bir tanesi Soseki'de. Özlem Mete çevirisiyle. Kapaklar gerçekten çok güzel bu arada. Akutagawa bu kendi adına ödülü de düzenlenen Japon edebiyatının en ünlü yazarlarından biri. Bir Budalanın Yaşamı. Bu da Zeynep Ebru Okyar çevirisi. Bu da yine çok merak ettiğim bir metin. Modern Japon öykücülüğünün mihenk taşlarından biri bu yazar. Japon ve Çin kültür sembollerinin yanı sıra Avrupa sanatından, Rus edebiyatından, Antik Yunan'dan da besleniyor. Dolayısıyla metinlerin çok zengin olduğu ifade ediliyor. Bakacağız, değerlendireceğiz. İki kitabım daha var Japonya'dan. Domingo'dan çıkmış iki kitapta. Bir tanesi Domingo'nun Japon Polisiye Klasikleri diye bir serisi. Onun ilk kitabı. Zaten tek kitap çıkartmışlar. Ongen Ev Cinayetleri. Yine çok sevdiğim bir tür benim polisiye ama çok seçiciyim polisiye metin okurken. Baş tacım tabii ki Agatha Christie ama denk geldikçe okumaya çalışıyorum. Zeynep Ebru Okyar çevirisi yine. Yukito Ayatsuji adlı bir yazardan. Bakalım nasıl göreceğiz. Bir de çok ünlü bir kitap. Artık Aradığın Şey Kütüphanede Saklı. Bunun İngilizcesini çok görüyordum Remzi'de. Türkçe'ye de çevrildi. 31 dilde 2 milyondan fazla satmış. Michiko Aoyama'dan Aradığın Şey Kütüphanede Saklı adlı şeyde kapağı da çok güzel bir metin.
Bakın bunu da aldık. Baştan sona keyifle okuyacağınız bu kitap her şeyin mümkün olabileceğini hissettiriyormuş. Son kitaplara geçiyorum. Artık edebiyatımızdan metinler var burada. İki tane çocuk kitabım var. İkisini de okudum. Hortlakları Durdurun, Aslı Tohumcu'nun son metni. Bu bir korku hikayesi. Aslında içerisinde parça parça korku hikayeleri olan bir çocuk romanı. Okudum. Aslı Tohumcu'yu daha çok yetişkin edebiyatında biliyor olabilirsiniz ama çocuk edebiyatında da eserleri var. Şeyi söylemedim, beğenip beğenmedim. Daha detaylı belki bir yorum yaparım ama çok da beğenmedim. Hatta ortalama bulduğum kitaplardan bir tanesi oldu. Bir diğer kitap yine hani okuyup ortalama bulduğum kitaplardan bir tanesi. Gizli Saklı İşler, Nehir Yarar'ın kitabı. Nehir Hanım bir öğretmen, öğretmen yazar. Yine bu minvalde aslında metinleri diyebiliriz. Güzel bir macera kitabı aslında. Farklı sosyal temalara da değiniyor. Ama benim için ortalama kaldı. Yani çok fazla çocuk kitabı okuduğum için daha orijinal şeyler arıyorum belki de. O yüzden bunu da yeni çıkanlardan önermiş olayım. Nehir Yarar yine sevdiğim yazarlardan bir tanesi. 3 tane Nahit Sırrım var. Çok çok sevdiğim yazarlardan. Onun son çıkan metinlerini almaya çalıştım. Yani hepsini topluyorum zaten. Bahriye Çevir'in derlediği seyahat ve seyahat edebiyatı üzerine yazılarını aldım. Bunların hepsi Everest'ten çıkıyor artık biliyorsunuz. Bir diğeri Teselli Yahu Turnede Bir Artist Öldürüldü. Bu bir roman. Kısa bir roman ama ince. Bir diğer roman da Mehlika Hanım Ailesi. İşte ben bu tarz metinleri çok seviyorum. Bir aile romanı, bir kuşak romanı olan şeyleri çok seviyorum. Nahit Sırrı'yı zaten ekstra ekstra çok seviyorum. Bakalım bu kitapları da beğeneceğimi düşünüyorum. Koleksiyonumu o yüzden ekledim. Zaten böyle sevdiğim yazarları genelde şey olarak bütün kitaplarını almaya çalışıyorum, edinmeye çalışıyorum. Bir diğer yazarım, ah ayıla bayıla okuduğum bir kitap. Bununla ilgili bir video çekmek istiyorum. Sadece bu kitaba özel bir video. Miras kitabını okumuştum geçtiğimiz sene. Kanalda da videosu var. Okuduklarım kısmında belirtmiştim ama bu sefer ayrı bir video çekeceğim. Ki bunu Miras'a da böyle ayılıp bayılıp okuduğum bir romandı. Bu romanını da çok beğendim. Kim bu? Vigdis Hjorth'un Annem Öldü Mü adlı metni. Yeni çıktı. Nisan ayında çıktı. Ben de Mayıs ayında galiba almıştım. Mayıs, Haziran gibi almıştım. Çok çok beğendim. İnanılmaz beğendim. Tatilde okuduğum bir kitap oldu. Hacimli bir metin olduğuna bakmayın. Çok hızlı okunuyor. Çok güzel okunuyor ve hani O kadar içselleştirdiğim, o kadar bağ kurduğum bir metin oldu ki yani gerçekten benim yazarım diyebileceğim bir yazar. Türkçe'de 3 tane romanı var. 2 tanesini okudum. O diğer kitabını, Postane Günlüklerini galiba adı oydu. Onu bekletiyorum. Yani inanılmaz inanılmaz bir yazar. Bununla ilgili ayrı bir video çekeceğim. Ama mutlaka mutlaka bu yazarla tanışın. Hani Miras olur, Annem Öldü mü olur, hiç fark etmez. Mutlaka tanışın. Şöyle tekrar göstermiş olayım. Çevirisi de mükemmel. Dilek Başak çevirisi. Onu da önermiş olayım. Ve son kitabım. Bunu birine hediye edeceğim. Ablama hediye edeceğim. Ama göstermek istedim. Hani belki ilginizi çeker diye. Uyku uzmanı bir kadın Pınar Sibirski'nin kitabı. Bebeğiniz Uyumuyor mu? Umut veren gerçek hikayelerle oluşturulmuş bir uyku rehberi adlı bir metin. Bunu yakın <laughs> zamanda bebek bekleyen ablama hediye edeceğim. Bakalım o okuyup yorumlar artık. Benim bunu ayıracak şu anda bir vaktim yok. Ama Pınar Sibirski'yi biraz araştırmıştım bu kitabı almadan önce. Alanında en ünlü uyku uzmanlarından bir tanesi. Çok fazla danışanı var ve çok olumlu neticeler alınmış. O yüzden açıkçası kitabı çıkınca da alıp hediye etmek istedim. Bu da son kitabım oldu. Epey bir kitap var yine. Birkaç tanesini okudum. Aldığım gibi okudum. Onlar var, okuyacaklar var. Çok fazla kitap var, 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 var. Ne zaman yetişecek bilmiyorum. Ama bunları tanıtmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Siz son dönemde neler aldınız? Onları yine bana yorumlarda belirtebilirsiniz. Belki yine bana alacak kitaplar çıkar. Benim okuduğum metinlerden okuduklarınız varsa yorumlarda konuşabiliriz. Özellikle Annem Öldü Mü kitabını konuşmak isterim. Onunla ilgili kesinlikle bir video çekeceğim. Son zamanlarda okuduklarımla ilgili ayrı bir video çekeceğim. Onları da umarım bu yaz sıcağında üşenmeyip yüklersem, arayı da çok açmadan umarım yüklemiş olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.